Çocuklar merhaba. Deren şimdi boyama yapacak. Bakalım bu boyamayı ne kadar sürede yapacak? Yani taşırmadan yapabilecek mi? En önemlisi tabii ki de bu. Evet çocuklar, Deren boyadı. Bitirdi hatta diyebiliriz. Sadece o kısım kaldı. Ama gördüğünüz gibi biraz da taşırmış olsa da renkler çok güzel uyuştu. Ben çok beğendim. Ellerine sağlık bebeğim. Teşekkür ederim Deren.
Rica ederim.
Çok güzel boyadın bebeğim. Günden güne daha da güzel boyuyorsun. Aferin sana bebeğim. Sulu boya çalışmamızı da burada sonlandırıyoruz. Bitirdik. S ve Ş harfimiz bitti. Saksıyı ve şemsiyeyi boyadık.
Daha bitmedi. Şuralar.
Tamam, Deren bunu bitirsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.